Serseri. <laughs> Ne haber anneş? Sen anneşe mi bakıyordun? Anneş mi çağırdı seni? He? <laughs> Aysız. Arsız oğlan. <laughs> Bu ne? Bantlanmışsın evlat. Bak sakıza da girmiş benim oğlum. Bunu da temizleyeceğiz birazdan. <laughs> Çirkin oğlan. Bakalım. O etine yakın. Onu şey yapamayız. Ne yapıyormuş benim çirkin oğlum? Hı? Kara nerede? Serseri. <laughs>
Ya bunun bir tane de arkadaşı vardı.
Siyah.
Ha?
Ayağı sakat, çoklu kırık.
Nasıl?
Ha, yatıyor bazen buralar.
Çoklu kırık.
Ha?
Ayağında çoklu kırık, evet.
Aa canım.
Aa, neden?
Ya öyle kaynamış mı yoksa?
Ne oldu?
Yok, burada minibüsün altında kaldı.
Yeni mi?
İki sene oldu. Bu sokağa çıkış yasakları olmadan önce, koronavirüse yakalanmadan önce millet burada,
Hayır şimdi görmüyorum.
Gördük ya
Ha burada tam.
burada.
birkaç yaşına.
Çoklu kırık olduğu için, bir de yaş itibarı olduğundan dolayı
Ha, çok hareket et.
Hayır zor hareket ediyor biliyorum da ben şeyi şey
Ah
ameliyat olması riskli yaş itibarı olduğu için.
görmedim. Büyük yaş.
Avcılar Fakültesine gitti, Etiler'de özel veterinere getirildi. Ondan sonra yapabilecek hiçbir şey yok.
yaşlı o.
Yaş itibarından dolayı yüzde on kurtulur dedi. Yüzde
Ha,
Ha öyle
doksanı dedi
canım.
yaşasın daha iyi.
karar sizin de şey yaptı. Ben de göz göre göre yani bilerek ondan sonra lades diyemedim açıkçası.
O şekilde yaşıyor işte.
O şekilde devam.
Evet yani bu hani
Riskli, çok riskli. Ben seni yerim.
şey değil, ideal değilse de yaşaması için.
Ya en azından yaşlanabilmiş.
Yani şöyle söyleyeyim ablam. Ee, ben de yirmi iki senedir sokak beslemesi noktası yapıyorum. Hem sokaktaki hayvanlarımıza hem evimde kendim bakıyorum. Bilinçli olmak en güzeli.
Bizim de var ya. Keşke herkes.
Bilinçlenmek ve bilinçli olmak en güzeli. İnsanlar diyor ki kanser hastası ama yaş itibarı var. Bir deneyelim belki kurtulur. Belki kurtulur deneyelim değil. Sen birinci doktora değil, iki tane değil, üç tane değil.
Bir de
Tabii.
Gerekirse fazlasına baktıracaksın.
hayır bir de şey insan böyle kendi ailesinden birine o kararı öyle kolay alabilir.
Ama hayvanlar adına karar
Ha, hayvan
Çünkü şöyle söyleyeyim.
verebiliyorlar yani.
yani insan annesi babasını bir deneyelim demez yani şey.
Ee, işte
O hassasiyetle bakmak lazım.
yani şimdi sen hastasın, hastalandın.
Allah vermesin.
Bir tane doktorla mı yetinirsin? Yoksa üç dört tane doktora gidip hepsinin bir kararına mı yetinirsin?
Yani işte
Bunlar da o şekil düşüneceksiniz açıkçası.
tabii tabii bizde de var üç tane evde şey.
Çünkü İ B B'ye gitti, Büyükşehir'e gitti. Yaş itibarı dedi riskli.
Ay canım. Riskli.
Şişli Belediyesi'ne gitti, riskli diye koydu.
Yok göze alınır bir risk.
E şimdi ondan sonra Avcılar Fakültesi'ne gidildi.
Tabii yok yaşlı hayvan olmaz. Ha oraya da götür.
Tabii Avcılar Fakültesi'ne araç kiraladık biz. Oraya gidildi. Orada en iyi doktor dedi riskli çünkü yaş var abla bunda dedi.
Tabii tabii.
Yok sırf anesteziyi kaldıramazlar.
Kaldıramayabilir dedi. Etiler'deki doktor aynısını söyledi. Fulya'da e, Şişli'nin arkasında Kalp, Kalp Vakfı'nın oradaki doktora getirildi.
Herkes aynı şey. Evet.
Vettim mi?
Aynen.
Ha.
Orada gidildi. Oraya da getirdik. Dedi ki abla yani karar senin dedi. Ben dedi parayı alırım, ameliyatını yaparım.
Yok şey.
Ama dedi masadan kalkmazsa mesuliyet benim değil. Sonra gelip de vay efendim benim köpeğimi ameliyatta öldü niye kurtarmadın dersen dedi.
Yok onun anesteziyi
Olmaz dedi. Ben sana baştan söylüyorum kurtulamayabilir dedi. Çünkü hayli hayli dedi kırık var dedi bu hayvanda dedi.
yüksek ihtimal. Ay canım.
Ah.
Eskiye yönelik de kırık var. Daha önceden çünkü ben bunu
Ah canım.
Kendi kendine.
ilk bulduğumda on beş tane Taksim'de köpeklere bakarken onların içinden bunu ve onu kurtardım.
Ha.
Tabii pitbull saldırısında beni korurken pitbull saldırısında ayağı ilk etap onun darbe gördü.
Ah canım. Ha orada. Ah kuzum.
O esnada kaçtı Maçka Parkı'nda hayvansever bir ablamız buna sahip çıktı. Özel veterinerde tedavi yaptırmış. O süre içerisinde ben bunu arıyorum. O özel veteriner de demiş ben bunun bacağını kesmem lazım çünkü bacağı kurtlanmış.
Ay. Ay.
Kadın o yaralı halde on beş gün sonra bulmuş.
Ah canım.
Maçka Parkı'nda ağacın altında bulmuş.
Ay ölmeye yatmış yani.
Artık inlemeye başlamış.
Ah canım.
Ah canım benim.
Ve ben de o esnada tesadüf üzerine böyle hayvansever arkadaşlara falan videosunu, fotoğraflarını gösterdim. Dedim ne olursun bak ben bunu arıyorum. Pitbull saldırısı böyle böyle. Bir aya yakındır ben bunu arıyorum.
Ah
Abla dedi filan tarafta dedi bir veterinere bir ablamız dedi. Köpek bıraktı ona bir bak dedi istersen.
götür.
Bir gittim baktım ki benim aradığım.
Ay.
Sonra ablayı aradım. Telefonunu aldım. Olayı anlattım. Mevzuyu anlattım. Konumu anlattım. Dedi o zaman dedi birlikte karar verelim ne yapalım.
Veteriner ondan sonra yaşayabilir. Bu şekilde hayatını devam ettirir. Toparlayarak gider dedi.
Hımm.
Ne insanlar var dedi. Ayağı toparlayarak yürüyor dedi.
Tabii, öyle alış aaa, hayatına engel olmasın.
Bu şekilde bu şekilde devam eder dedi.
Evet.
Ya Türkiye'de çok
Üç ayaklı yaşamaya zorlanacağına dedi.
Tabii.
Toparlayarak yaşasın en güzeli.
ya Türkiye'de çok kolay kesiyorlar bacak. Yani kurtarılabilecek yani topallasın daha iyi değil mi?
Tabii, belki kurtulacak ya da sakat yaşayacak, kesiyorlar hemen yani.
İşte.
Hayır, bazı vakalarda yani topallasın yani kesilmesinden iyidir. Ha çok hani paramparçaysa yapılacak bir şey yok da.
Yani,
Öf içim
yani ablayla birlikte karar verdik. Kestirmedik. Sonra abla işte iki seneye yakın evinde baktı. Sonra getirdi bana teslim etti. Ramazan ayında Arife günü birer gece arayla köpeklerimin hepsi teker teker kaybolmaya başladı.
A!
İ B B'de yok, Beyoğlu'nda yok, hiçbir belediyede yok. Nerede olduğu belli değil. Hiçbir kimse de görmedim diyor.
A!
Gören de görmedim diyor.
Tabii.
O siyah işte sizin bahsettiğiniz siyahı bunu. Bir tane de Taksim'de beyaz var. Bir gözü mavi. Küçük bebek de o da beş aylıktı.
Ay!
Onların üçünü aldım. Buradaki tinerciler dedim ki bali mali tiner şey yapan çocukların burada da iki tane köpeği vardı.
Hı hı.
Onlara ben devamlı her gün yemek getiriyordum. Dedim ki ablam böyle böyle bir mevzu var. Bunları size getirsem sahip çıkar mısınız?
Bakar.
Ben her gün yemeğini getireceğim dedim. Siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Siz sadece koruyacaksınız. Abla dedi kalırsa bakarız dedi. Çocuklar bunların boyunlarına tasma aldı. Ondan sonra bunlara yanlarında tutmaya çalıştı.
Ay, yazık. İşte bak tinerci diye
Kış oldu, kar oldu.
Ama onlar
herkes şey yapar.
Değil mi?
sahipsiz olunca onu böyle aile biliyorlar.
Onlar da aile gibi onlara sığınıyor yani.
Tabii canım.
Tabii.
Yani bunları ondan sonra kışın kar yağdığında ondan sonra battaniyesinin altına koydular.
Yazık garipler.
Üstlerine battaniye koydular.
Tabii, belgeseldeki gibi.
Bir sürü şeyler yaptılar. Ve bunları biz yani hayatta ben besleme noktası yaparken ben bunları gördüm. Ben bunları yaşadım.
Ay!
Bunların hayata tutunmasını sağlayan buradaki yaşayan tinerci çocuklardı.
Ya, işte herkes şey yapar, korkar, şey
Açıkçası. O pamuğu da işte o ablamız aldı. Baktı, iki sene baktı. İki sene sonra cuma meydanda sokakta kalan ablamız teslim aldı onu. Ona zaten geldiğinde abla bu, bu maçkaya bırakmış. Orada hayvanseverler cins diyerek alır belki evine diye. Kimse de almıyor. Oradan da çiftleşme esnasında hamile kalıyor.
Ay, doğuruyor bir de. Ah garibim.
Hamile kalıyor. Sokakta kalan ablamızın battaniyeyi açıyor, koynuna giriyor ve çocuklarını abla uyurken koynunda doğuruyor.
Ay! Ay, güvenmiş garibim, güvenmiş.
Koynunda doğuruyor. Ve kadıncağız sadece ona yemeğini gör, gördüğü zaman yemeğini suyunu veriyordu.
Anne.
Başka hiçbir şey yapmıyordu.
Ama işte o bile yetiyor.
Ve o kadıncağız evladım diye onların hepsine sahip çıktı.
Ay, iyi bari çok şükür.
Ve hayvanseverler de zaten diye geçinenler, yani hayvan severiz diye geçinenler o yavrucaklardan üç tanesini yalan ettiler.
İşte o onlar hepsi öyle değil.
Şimdi bir tanesi kaldı.
A!
Onda kendi evladı gibi içinde bakmaya çalışıyor yanında.
Ya bu işler çok şey, bir de insanın insanın böyle hani vicdanını sömürüyorlar.
Ay! Çok suistimal edilen bir konu maalesef.
Öyle şey bir dünya ki hani, böyle i- hani hayvana iyilik ediyor zannettiğin insan aslında kendine cebine
Yani
Çıkar sağlıyor onların sırtından.
falan böyle çok şey bir dünya işte o da.
işte.
Allah razı olsun sizden.
Şimdi biz bu ge- hani geçen hafta çok soğuklar oldu ya.
Hı hı.
Acaba dedim soğuk ve korktum hep gördüm gördüm şey geçtik geçtik bir tek bu
Yok.
Birkaç kere gördük de birkaç gündür görmüyoruz ama.
var.
Yatıyordu şurada bir yerde.
Orada. <laughs>
Ha, köşede.
Ha anne
Hatta
Ay
aşkım.
şurada göstereyim, bizim karamız orada.
canım.
Ben YouTube'cu olduğum için bunlara her gün tabii benim kendi YouTube kanalım var.
Evet evet gördüm. Ha, video çekiyorsunuz.
Ne kanalınızın ismi?
Takip edelim.
Sahipsiz Canları Sev Pati. Sokaktaki canları yani kışın, karda, yağmurda nasıl baktığımı bir bayan olarak bunlarla nasıl ilgilendiğimi ve bunlara nasıl yemek getirdiğimi, nasıl bunlara yemek verdiğimi ve bunlarla nasıl uğraştığımı ve ben bir bayan olarak tek başıma ben bunlara başarabiliyorsam,
Sahipsiz canları sev.
Helal olsun.
sokakta kalan bir tinerci battaniyesinin altına bunu alıp da bakabiliyorsa biz normal vatandaşlarımız ve durumu iyi olanlar bizden çok çok daha iyi bakacaklarına ve daha güzel bakacaklarına ve
Helal olsun. Tabii.
Ya insan vicdan vicdan
bilinçleneceklerine inanarak
İnşallah.
yani para pul değil mesele.
biz bunu göstermek istiyoruz.
Örnek olsun.
Para pul değil vicdan.
Kimse evinde de beslemek zorunda değil ama
Aynen öyle.
Bizim oturduğumuz yerde evin içinde iki kedi bir köpek var.
canını yakmayacak.
Ee, bir de apartmanda baktığımız işte civardakiler falan var. Apartmandaki kulübesi bir şey sepeti ve her şeyi vardı.
Taşıma kutularından yatak yapmıştım.
Yok oldu hayvan.
Kayboldu ortadan, yok kedi.
Çünkü şey biliyoruz ki birisi şey köpeği havlıyormuş, kedi geli köpek yani falan filan.
Her akşam geliyordu. Kedi yok ortada ve ne olduğunu bilmiyoruz yani.
Yani bu hani parası var vicdanı yok ama yani.
Ve öyle de tatlı ve uysal. Sahipsiz ne dediniz? Bir daha söyleyin.
Sahipsiz Canları Sev Pati.
Tamam, sahipsiz canları Sev Pati.
Tamam.
Tamam. Takip edeceğiz.
Bu arada hayvansever iki tane arkadaşlarımızı serseriyi severken karayı sordular. Onlarla tanıştık. Buradan herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sokaktaki canlara bakmayı, onlara sahip çıkmayı unutmayın arkadaşlar.